Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni bir videosuyla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikili Emanet dizisinin en özel ve en güzel karelerini sizler için her zaman setten paylaşan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun özel hayatlarından hazırladığım en güzel videolarımı, en özel video şovlarımı sizlere takdim etmeye devam ediyorum arkadaşlar. Her zaman onları el ele göz göze görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım bu özel videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.